Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerimizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün güzel şöyle bir bezelye yemeği yapayım dedim. İki günden beri koşturmaca koşturmaca uğraşıyor. Bugün de hele zaten kalk evi topla, çamaşırlar, ondan sonra bulaşık, e, yerleştir yerleştir derken bir yoğunlukla gidiyor arkadaşlar. Şöyle <clears throat> şunu şöyle ayarlayayım da. Bizim kedi girmesin diye şuraya yırttığı için eşim oraya onu yaptı. Bunu yaptı. Bunu buraya yaptık arkadaşlar. Gitmiş banyonun telini yırtmış bu sefer de. Oradan girmek için. Kıymayı <laughs> çıkarttıydım arkadaşlar. Poşete, poşetteydi. Tabakla beraber şeye koyduydum. Sobanın fırınına koyduydum. Buzu çözülsün diye ben çarşıya gideceğim diye. Sobanın fırınına koyduydum. Orada erimiş. Rümeysa da hemen getirmiş buraya koymuş. Kıymayı çıkarttım şimdi. Şeye, bunun içine koydum geri. Bir iki üç günden beri bir yoğunlukla gidiyor arkadaşlar. Yorulduk inan ki gerçekten. Mustafa'nın biliyorsunuz ehliyeti yazılmıştı. Ehliyet sınavı vardı. Onda işte iki kere girdi, ikisinde de yazılıdan kaybetti. Yoksa normal şeyi araba sürmesinde falan şey yok ama çocuk yazılıyı geçemiyor. Lise mezunu olduğu halde neden yazılıdan geçemiyor bilmiyorum. Arabayla ilgili şey soruyorlar. Bak bu plastikler hep böyle çıkıyor ha. Arabayla ilgili şey soruyorlar. Ondan dolayı çocuk onları bilmiyor. Yazılıdan kaldı. Neyse iki kere kaldı. Üçüncüye işte geri bir daha girecekti. Dedi ki anne dedi. İkisinde de dedi ben dedi siz para veriyorsunuz hani. Ben dedi giriyorum dedi. Bu sefer dedi ben dedi çalışıyorum zaten dedi. Ben dedi şey yapayım dedi. Parasını dedi ben vereyim dedi. Kalma bedeli altı yüz lira. Bize öyle dediler yani. altı yüz lira dediler. Ondan sonra gitti bu. İşte parasını aldı gitti bu. Gitti parayı yatıracak yeri bir daha sınavda şey yapacak. Ben dedim ki Mustafa oğlum bunlar seni aramadılar dedim. Bu dedim e, şey için dedim, sınav için dedim. Anne dedi arıyorlar parayı yatır işte şu günü sınav olacak diye dedi. Bunlar haber haber etmediler. Mesaj atmadılar. Aramadılar. Mustafa gitti. Gitti ki ne çocuk demişler ki ne senin kaydın silindi. Niye? kırk beş gün gelmediğin için e, dosya hele bilmem ne oldu. Bütün şeyler de adaylar mı işte şeyler hocalar mı neciyse işte. Onlar da şey yaptı. Ne onun adı? E, onayladı. Dosyan kapandı. Yeniden tekrar bir daha şey yapacağım. Haram zıkkım olsun verdiğimiz o kadar para, altı buçuk bin lira paramız gitti. Çocuğa haber etmediler, mesaj atmadılar. Ondan sonra şey yapmadılar. Çocuğun öyle dosyasını kapatmışlar. Arama yok, mesaj atma yok. Hiçbir şekilde.
Onu şey yaptık. O öyle gitti. O altı buçuk bin lira para öyle gitti. Ondan ne emeklerle kazandım ben. E, kah babasından aldım. Kah e, kalma bedelini bir kere ben verdim. Bir kere babası verdi. Derkene öyle öyle şey oldu. Ondan sonra işte o öyle gitti. Sonra dedik başka bir şeye şey yapak. O da dedik zamdan etkilenir mi? Hani yılbaşından sonra yirmi iki yirmi üç bin lira olacakmış. Sonra dediler ki ne işte bu hafta içinde yazılırsa zamdan etkilenmez. Ee, yılbaşından sonra yazılırsa zamdan etkilenir. Sağ olsun gittik oraya şey yaptık. Ben gittim de tabii kayıt yaptıramadım ben. Abla dedi kendinin gelmesi lazım dedi. Biri yönlendirdi bizi başka yere. Abla dedi kendinin gelmesi lazım dedi. Çünkü dedi imza atması lazım dedi. Çünkü her şeyi var, çocuğun fotoğrafı çekildi. Ondan sonra şeyi e, ne onun adı? Diploma, sağlık raporu falan her şey bilgisayarda kayıtlı, hepsi var ama sadece Mustafa olmadığı için ben kayıt yaptıramadım. O da şeymiş, ne onun adı? İmza atması için gerekliymiş. Öyle kaldı işte arkadaşlar, sinirlerim bozuldu ona da. Çocuğun şeyi öyle kapattılar dosyasını. Bu da dolaptaydı. Çıkarttım. İçinde de şey mi var ama şu olmaz. Yıkadım ama iyice. Bir tane şey çıkarttım. Kavanoz çıkarttım. Onu da domates yazın yaptım. İyi ki yapmışım yazın. Ha şimdi rahat rahat yiyor. Biraz da şey yapacağım. Kara lahana salatası yapacağım. Kara lahana salatasını da ben seviyorum. Onun için biraz da dedim kara lahana salatası yapayım dedim. Bu bıçak bana hediye geldi arkadaşlar. Ta Almanya'dan geldi bu ha. Bizim kirvemizin e, kaynanası, hem teyzesi hem kaynanası, o da benim videolarımı izliyor zaten yengem. Onun annesi Almanya'dan geldiğinde bize oturmaya gelmişti. Çay içmeye geldiler işte. E, eliniz artı ben de şey yapmıştım, böyle poğaça falan yapmıştım. Sonra dedi ki ne kızım dedi, el boş gelmemek için ben sana dedi sadece dedi bıçak getirdim dedi. Baktım bu reklamı yapılan bıçaktan keskin yani. İki tane getirmiş sağ olsun. Ya, yarım elma gönül alma derler ya hani. Aynı hesabı sağ olsun kadın sonuçta düşünmüş getirmiş yani. Bizim makine gene çalışıyor. Uçuş moduna geçer şimdi.
Bir baktım banyonun şeyinde kedi camın, e, cam yok orada zaten, sadece tel. Teli parçalamış. Ona nasıl parçalıyorsun öyle? Orada baktım mau mau edip duruyor. Karnı da şişmiş leğen gibi. Eşime dedim valla oraya parçalamış. O, o orayı dedim büyüdür girer oradan dedim. Şöyle şu kadar şu kadar yırtmış yani şöyle. Yırtmış. Girememiş ama. Karnı sığmıyor. Kafası sığsa. Sonra eşim adam sağ olsun çay içiyordu akşam da işte. Çayı bıraktı adam gitti dışarıdan bir tane daha tel yaptı. Orada inşallah şey yapmaz, parçalamaz. Kafamı şişirdi. Bunu en son koyayım arkadaşlar, şöyle şeyine yakın. Ya da şimdi koyayım mı beraber özlesin. Kaşık getireyim de. Nerede o kaşık?
Biraz daha su eklerim arkadaşlar. Buna pişsin bu. Piştikten sonrasında o sırada o pişerken ben de pilavımı pişireyim. Salatamı yapayım tabii ki. Ağzını kapatayım. Bu yavaş yavaş pişsin. Ben de pilav, salata, karalahana salatası yapacağım. Şöyle ince ince doğrayıp şey yapıyorsun ya ondan. İçine de maydanoz doğrarım. Bir şeyde çinkede şey doğrarım. Soğan. Küçük soğan şöyle. Böyle onu yapayım arkadaşlar. Tekrar sofrada görüşelim inşallah.
Bak giren bir şey. Önce gidelim.
Abla.
Ne?
Güzel.
Bu tabaklar arkadaşlar, bunu Abdullah'la ben yiyorum. O eşimin. Bunu da Rümeysa'yla Mustafa yiyor.
Bezelye mi yavrum o?
Hmm.
Yok, patates limon diyecektim de.
Hı?
Patates,
Yemeyecek miydi?
patates limon sıkacaktım dedim.
Ha, yok. Arkadaşlar lahana salatası yaptım. İçine maydanozla soğan da doğradım. Turp dildim. Yaptım, yazın yaptım. Turşudan çıkarttım. Bezelye yemeğimiz, yemeğimiz ve pilavımız arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.